on yedinci soru. Yukarıda verilen şekiller birbirine eş dikdörtgenler ile oluşturulmuştur. Bu şekillerden iki tanesinin dış, yan ve alt kenarlarının uzunlukları toplamı verilmiştir. Buna göre uzunlukları verilmeyen şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi öncelikle verilen köklü ifadeleri A kök B şeklinde yazalım. Kök dokuz yüz seksen. dokuz yüz seksen sayısı yüz doksan altı çarpı beştir. yüz doksan altı dışarıya on dört olarak çıkacak. on dört kök beş. Kök beş yüz. beş yüz sayısı yüz çarpı beştir. yüz de dışarıya on olarak çıkacak. on kök beş. Şimdi bir dikdörtgenin uzun kenarına U diyelim, kısa kenarına da K diyelim. Ee, uzun kenarın uzunluğu U, kısa kenarın uzunluğu K olsun. Sol üstteki verilen toplamda kaç tane uzun kenar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane uzun kenar artı iki tane kısa kenar var dikkat edersek. iki kısa kenar. Bunların toplamları on dört kök beşmiş. İkinciye baktığımızda bir, iki, üç, dört tane uzun kenar var. Kısa kenar yerine iki tane var. O zaman iki K. Bunların toplamları on kök beşmiş. İki toplama baktığımızda ikisinde de iki K var. Ancak fark olarak iki U'luk fark var arada. Sağ taraftaki işlem sonuçlarında da dört kök beşlik bir fark var. O halde iki U sayısı dört kök beşe eşittir. Her tarafı ikiye bölersek bir uzun kenar ne gelmiş olacaktır? E, dedik ki iki kök beş. Alttaki ifadede uzun kenarın uzunluğunu yerine yazalım. Yani dört çarpı iki kök beş artı iki kısa kenar eşittir on kök beş. dört kere iki kök beş, sekiz kök beş artı iki K. on kök beşten sekiz kök beş çıkarırsak burası iki kök beş kalacak. Demek ki kısa kenar kök beş santimetreymiş. Ee, verilmeyen şeklin çevresini istemiş bizden. O halde biz buradaki bulduğumuz ifadeleri yerine yazarsak, yani uzun kenar iki kök beş, kısa kenar kök beş, burası iki kök beş, burası kök beş, iki kök beş, kök beş. Şu kısma geldiğimizde e, uzun kenardan kısa kenar çıkardığımızda kök beş kalacaktır. Burası yine iki kök beş, burası kök beş, burası kök beş. Buradaki uzunlukların her birini topladığımızda, şuradaki uzunlukların her birini topladığımızda on dört kök beş geldiğini görüyoruz. Zaten yukarıda biz on dört kök beşin kök dokuz yüz seksene eşit olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.